Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorum. Biraz bölümler geçmiş olabilirim. Özür dilerim. Ama şimdi video başlıyorum. Ve biraz da hastayım. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. En son şeyde kalmıştım. Bu adamı almıştım. Savaş topundaydım. Başlıyorum hadi. Bam. Şimdi savaş topunda bir sürü şeyler yeneceğim. Şehirler olarak da biraz şeyler almış olabilirim. Sizin için artık çok atmak isteyeceğim. Ve çok atıyorum. Çok atmaya devam edeceğim ve oyunu kazanacağız. Şimdi biraz bekliyorum doğmam için ama gol yedik. Birebir. Acaba hangi takım kazanacak? Arkadaşlar öldüm. Kazanacağız bu oyunu. Kazanacağız. Bu oyunu ciddi şekilde diyorum, kazanacağız. Bu oyun bizde. Tabi ölmezsem bizde. Öldüm. Gol at. Gol hadi. Arkadaşım gol atarsa oyunu kazanırız. Ve gol attı ve oyunu kazandık. Yuhuu. Şimdi zafer olduk. Şimdi bunu alırsam bir şey olur. Şimdi bir daha oynuyoruz. Arkadaşlar. Devam edelim hadi. Bu sefer yıldız oyuncu olmaya çalışacağım da belki olmama şansım olabilir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Öldürdü. Ama tabii biz gol atarız. Biz güçlüyüz yani. Adamım güçlü işte. Benim adamım da değil de takım arkadaşlarım da güçlü. Yani ben hepsinden o kadar güçlü değilim. Şundan belki güçlü olabilirim. Belki diyorum. Şimdi ölmemeye çalışacağım.
Biraz da yardım edeceğim arkadaşlarıma. Yardım etmezsem böyle birinci olamam. Şimdi arkadaşlarımı öldüreceğim. Arkadaşlarımın düşmanlarını öldürmeye çalışacağım. Ama gol attırmayacağım. Öldüm arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Biraz sinirim bozuldu onlara. Hadi be kanki. Ölmeyeyim ben. Öl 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 öl. Öldürdüm top ben de şimdi. İnşallah gol atarım. İnşallah. Tamam öyle de gol atamadım. Kazanacağız ama arkadaşlar. Durun kazanacağız. <coughs> Şimdi gidiyorum onun üstüne. Zaten ay o kadar da hiçbir zarar veremiyor. Ay çok basit. Gol. Gol girdiler. Bravo. İnsan bir topu tutar topu. Öldürmeye çalışıyorum şimdi adamları. İnşallah. Kazanın da yeter bana. Kazanın. Oyunu kazanın. Bana yeter sadece. Uzatmalar. Şimdi arkadaşlar uzatmalardayız. Burada dikkatli olmamız gerek. Ölebiliriz. Heyecanlandım işte. Ölme ölme. Salak. Öleceksin işte. Niye onu atıyorsun? Adam öldürecek işte bizi, öldürecek. İnşallah kazanırız. İnşallah. Yoksa berabere kalmak istemiyorum. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 olacak da. Hayır. Beraber olacağız. Allah Allah. Şimdi bir daha oynuyorum. Sonra belki bir daha oynayabilirim. Belli olmaz.
Top bendeydi. Öldüm arkadaşlar. Şimdi bu oyunu kazanacağım. Dalaşmayın. Bakın dalaşma. Öleceğim. Arkadaşlar topu kurtardım da. Olamaz. Bu oyunu kazanacağım. Kazanacağız ya. İnanmıyorsanız kendinize kazanılmaz. Ama ben inanıyorum. İnşallah kazanırız da. Bir gol yedik, ikinci gol yedik. Kazanana kadar oynayacağız da. İnşallah. Şimdi bu adamımız gitmeyecek. Şu gidecek çünkü güçlüymüş o galiba. Şimdi başlıyoruz. 7 dakikadır çekiyorum. Görüyorsunuzdur siz de. Şimdi ben kaçıyorum. Bravo. Ölüyorsun. Öldürdük. Bunu da öldürüyoruz. Aslında bizim takım arkadaşımız ölmüş. Biz de kırmızı öldürdük sandım. Ama biz gol atarız. Yani bu oyun bizden. Gol atınca bizden kazanırız. İşte şu adam şey atıp duruyor işte. Bu oyunu kaybedeceğiz sanki. Ben yardım ediyorum arkadaşlar. Aldım lan. Bir gol bizden. Bizden. Ama ben atmadım. Bizim arkadaşlar attı. İnşallah kazanırız. Onun kalelerini biraz kıracağım da. Öyle fikrim var. Öldürdüm arkadaşlar. Götür ulan. Hayır, hayır, hayır. Gol attım be. Kazandık. Acaba savaş kutusundan ne çıkacak? Merak ediyorum arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkardı arkadaşlar savaş kutusundan. Allah yetmedi. Şimdi 9 dakika olmuş. Belki 11 dakika sonra kapatırım. Belli olmaz. Da. Ama oyunu kazanacağım. Yeter ki oyunu kazanacağım. Öldüm.
Arkadaşlar hadi bakayım. Bu oyun bizde. Bu oyun bizde. Ayı mısın nesin? Panda mısın nesin? Dalaşma. Dalaşma işte adam. Dalaşma dalaşma. Hadi. Sizde top, sizde gol atarsınız. Gol. Bravo size. Bu oyun işte bizde demedim mi? Dedim arkadaşlar. Bizde işte bu oyun bizde. Ama ölmezsek bizde. Öldü mü sen? Ha, ölmüş. Bak adam sanki güçlüsün. Yok arkadaşlar yanımda olmasını bekliyorum. Biraz da arkadaşlarıma yardım etmeyi isterim. Panda! Yürü git be. Sanki pandanın çok canı vardı arkadaşlar. Direkt ben öldüm. Az canım var, ölebilirim. Kalp atıyor size, kalp kalp ölebiliriz. Altı. Uf be. Ölün. Hayır, adamlar gol attı be. Tim gol attı. Ama arkadaşlar bu oyunu almaya çalışacağız. Bu oyunu ciddi şekilde diyorum almaya çalışacağım. Gol. Hadi bakayım. Gol be. Acaba ne alacağım? Ondan sonra belki kapatırım. Belki de kapatmam. Acaba ne çıktı? Bakalım. Kesin adamlarımızı güçlendirme. Görüşürüz. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.